Sana bana anlattıklarınla ilgili, özellikle de kar küresiyle ilgili bir şey soracak olurlarsa hatırlamıyorum diyeceksin. Anladın mı?
Uygar Bey, ben söylediklerinizi yaptım. Yaptım ama yani olayların bu noktaya geleceğini bilmiyordum.
Ama ne?
Sinan benim de kardeşim sayılır.
Ne demek istiyorsun sen Tuğçe?
Ben size aşkınıza olan saygımdan yardım ettim. Tamam. Sevda ile birlikte olmanızı isterim. İsterim ama
Sadede gel Tuğçe.
eğer Sinan sizin yüzünüzden vurulduysa...
Tamam kes, uzatma. Madem üstüne vazife olmayan şeylere burnunu sokuyorsun, o zaman kulağını aç da beni dinle. Ali Hoca mahallede uyuşturucu sattığı için vurdu Sinan'ı. Doğrusu bu. O küçük aklını da bu saçma sapan komplo teorileriyle boşu boşuna meşgul etme.
Bakın, eğer anlattığınız gibi değilse...
Ne yaparsın Tuğçe? Ha? Ne yaparsın? Aç.
İyi günler Tuğçe Hanım.
Sizin ne işiniz var burada? Hapiste olmanız gerekmiyor mu?
Sevda burada mı?
Hayır.
Bakın, onunla çok önemli bir şey konuşmam lazım. O yüzden buradaysa...
Yok. Gerçekten yok. İnanmıyorsanız geçip bakabilirsiniz. Buyurun. Gerçekten buyurun.
Estağfurullah. Evinize girip arama yapacak değilim.
Artık sizden her şey beklenir.
Yalan sadece ona inanmak isteyenlere doğru gelir Tuğçe Hanım. Hayırlı günler.
Bir daha sakın böyle bir risk alma. Bilerek yaptığını biliyorum.
Ben şey düşündüm sadece...
Düşünme Tuğçe. Sadece söylediklerimi yap. Aldığın parayı hak et. Anladın mı? Güzel. Bak ne güzel anlaşıyoruz.
Uygar Bey, siz de gitseniz iyi olur. Sevda gelir birazdan.
Ali uzaklaşsın çıkacağım.
Merhaba. Çok geçmiş olsun, kardeşim vurulmuş.
Sağ ol.
Seni uyarmıştım.
Ne diyorsun sen? Ne uyarması?
Sana bunu Ali'ye yapma dedim. Etrafında dolanma dedim.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ali kardeşimi vurdu diye suçlu ben mi oldum?
Ne olduysa sen onun hayatına girdikten sonra oldu. Onun hayatını mahvediyorsun. Senden önce Ali'nin derdi sıkıntısı yoktu.
Demek ki yeterince tanıyamamışsın Ali'yi.
Sen ne diyorsun ya? Daha dün tanıdın Ali'yi. Ben Ali'nin her şeyini bilirim. Her şeyini.
O zaman sen yanlış Ali'yi tanımışsın. Ya da Ali'yi yanlış tanımışsın. Hı?
Ne demek bu?
Ali sana acayip yeteneklerini gösterdi mi mesela?
Neden bahsediyorsun sen?
Karanlıkta görebildiğini biliyor muydun? Bilmiyordun değil mi? Ya da canı istediğinde trafik ışıklarını değiştirebildiğini biliyor muydun? Bence bunu da bilmiyordun. Bak, demek ki şu 2 günde Ali'yi senden daha fazla tanımışım. Ama korkma. Kardeşimi vuran bir adamın peşinden koşacak değilim. Al, Ali'nin senin olsun. Ama bunun için beni değil, Ali'yi ikna etmen gerekiyor. Çünkü sabah akşam beni arıyor kardeşini ben vurmadım diye. Peşimden ayrılmıyor. Anladın mı?
Sevda!
Yine mi sen?
Kardeşini vuran adamı buldum. Biraz konuşalım mı?
Seninle konuşacak bir şeyimiz kalmadı artık. Beni rahat bırak. Lütfen.
Ali, ben senin masum olduğunu biliyorum.
Sağ olun Duygu Hanım.
Biliyorum, engel olamadığın bir şeylerin içine çekildin. Bir belaya bulaştın, kurtulamıyorsun. Ama ben sana güveniyorum. Yine de bütün bunların altından kalkacağını biliyorum. Bütün belalardan kurtulup eskisi gibi bu mahallede huzurla yaşayacağını biliyorum.
Sen bana ne söyleyecektin?
Biraz yürüyelim mi?
Efendim amca? Ne? Kepçe Ali'nin elinde mi? Nerede? Tamam. Ben hallediyorum.
Ne anlatacaktın?
Masum olduğumu sana kanıtlayacağımı söylemiştim. Benimle gelirsen kardeşini benim vurmadığımı anlayacaksın.
Nasıl anlayacakmışım?
Dedim ya, kardeşini vuran adam elimde. Benimle gelirsen sana her şeyi anlatacak.
O bekleyenin senin adamın olmadığını nereden bileceğim? Evet.
Sana anlattığı detayları kardeşine sorabilirsin mesela, değil mi?
O detaylara sen de hakim olabilirsin, öyle değil mi? Sonuçta ben oraya gelmeden önce sen oradaydın. Ne oldu? Niye cevap vermiyorsun hocam?
Çünkü benim hakkımda böyle şeyler düşünmene katlanamıyorum. Şu düştüğüm duruma... Sevda, niye anlamıyorsun? Kar küresi dediler. Kardeşimle vurdular beni. Nihayet ona kavuşacağım sandım. Bu hasret bitecek sandım. Bir kumpasın içine çekildik, anlasana.
Ben ortada bir kumpas falan göremiyorum.
Peki, seni benimle gelmeye zorlayamam. Madem artık bana güvenmiyorsun, söylediklerime inanmıyorsun, kardeşini benim vurduğuma, sana yalan söylediğime inanıyorsun, sana başka bir şey söylemeyeceğim. Öyle olsun.
Ali. Tamam. Geliyorum. Bakalım dediklerin ne kadar doğru.